Bir süreden beri video çekmiyordum ben Ege Alp. Biliyorsunuz yanımda kardeşim Çınar.
Evet.
O zamandan beri video çekmiyordum. Tabletim bozulmuştu.
Ben olmazsa olmaz.
Ne diyorsun oğlum?
<laughs> Biz e, biraz şey yaptık. Neydi? Oynadık. Gel.
Evet arkadaşlar. Silahları göstereyim hemen.
Üç tane aldık. Burada bir şey yok. Bir tek silah aldık ya.
Ha, evet arkadaşlar. üç silah aldık.
O neydi bu?
En iyisi bu bence.
Bir silah vardı ben. Burada bir tek.
Evet arkadaşlar.
Üç tane silahımız var.
Bunun kırk mermisi var.
En sonunda bunu aldık.
M beş, M P beşin otuz.
İlk abim, sonra ben.
Başlıyoruz, on dokuzuncu leveldeyiz. Arkadaşlar. Arkadaşlar kısaca göstereyim. Arkadaşlar.
Canım az kaldı.
İşte böyle ben kırmızıyım hep.
Hadi. Üç, canımız ye- yeşil olan bizi süstü.
Evet arkadaşlar, öleceğiz kesin.
Ama öleceğiz. Ah be.
Arkadaşlar silah aldık. Çınar oynuyor şimdi.
Arkadaşlar bize kırmızıyız. Sıra sıra.
Evet arkadaşlar, videoda mıyız?
Kır.
Evet. Bazı videoları kayıta almıyorum o yüzden arkadaşlar.
Go basıyorum. Go. Hadi let's go.
Evet arkadaşlar. Sürekli farklı haritalar.
Hep aynı araba olmaz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kanal, kan, bir arkadaşımın bir kanalı var. Abone olursanız sevinirim.
Hadi.
Küçük oyuncu karşınızda diye bu arada kardeşim oynuyor şu an.
Kar. Kaç. Kaçarım. Kaçarım ama döverim. Silah el, elimde silah olduğu için. Kaçarım, döverim.
Arkadaşlar.
Yani. Kazandım.
Arkadaşlar böyle bir zıplıyoruz işte.
Öldük.
Arkadaşlar.
Bu bölümler, dikenli bölümler çok zor.
Gram canlı kazandım arkadaşlar.
Yuh.
Bunun şerefine büyük bir like patlaması istiyoruz.
Arkadaşlar benim onu abim kadar canım vardı. Adam iki yüzde adam silah vardı. Adamı yumruk öldürdüm.
Evet arkadaşlar.
Bak biraz önce.
Arkadaşlar bir arkadaşım dedik senin senin videoların güzel ama ya.
U M P. U M P C değil miydi bu? U M P C.
Evet.
Değiştirmiş de ismini.
Arkadaşlar bir arkadaşım bana şey arkadaşlar benim benim arkadaşım bana bir şey dedi, videoların güzel ama şey sanki normal oynuyor musun gibi dedi.
Diken! Ay ya. Al abi çabuk.
O yüzden ben de daha akıcı konuşuyorum.
Ne?
Daha akıcı konuşuyorum. Arkadaşlar de küçük oyuncu karşınızda diye bir arkadaşım var. Yine arkadaşlar yendik böyle. Arkadaşlar beş bin liramız oldu.
Neyse.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Oo, çok iyi. Benden güzel bir hareket.
Senden güzel bir hareket yok. Çünkü sen güzel değilsin.
Valaho valaho valaho. Hadi. Oo, adam yumrukladı. Tamam.
Arkadaşlar ben oynayacağım bundan sonra. Ben karşı ve göğüs arasında konuştum Çınar'la. Bak ama ben görmüyorum.
Şey açınca da neydi? Görüntü açınca da çok yorgun karakter olur ya.
Evet.
Ne diyorsun işte. Böyle televizyona biriktirme yaparken bilirsiniz.
Arkadaşlar failed.
Öyle oluyor.
Level failed.
Ha evet.
Arkadaşlar go go diyoruz. U M P'mizi alıyoruz. Arkadaşlar kırk mermiyle. Arkadaşlar bu tek attığı için bunu.
Yani yap. Beş kere.
Ya niye sürekli arkadaşlar diyorum ki?
Hepiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Değil mi arkadaşlar?
Tüm YouTuber'ların ilk videoları.
Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Biliyor musun arkadaşlar? Ne haber arkadaşlar? Bu yine. Ben yumrukla öldürmeler daha iyi. Niyeyse, değil mi?
Yok, sen kötüsün. Yenebilir miyiz arkadaşlar? Yumrukladık. Arkadaşlar P U B G, P U B G hesabımız var. Arkadaş olabiliriz.
İsmimiz hepsi büyük. Sana oyna ben söylüyorum.
Hep Türk Ege bir iki üç.
Hepsi hepsi büyük. Hepsi birleşik.
Hepsi birleşik.
Hepsi büyük. Unutmayın. İstersen bize karakterler yapabilirsiniz.
Aa.
Yazabilirsiniz.
Arkadaşlar Türk Ege bir iki üç.
Türk E G.
Evet.
Ama yazıyla değil, sayıyla değil.
bir iki üç.
Hepsi birleşik, hepsi büyük.
Anladık anladık.
Ben anlamadım.
Çok çabuk bitti maç. yirmi üç level olduk arkadaşlar bu arada.
Arkadaşlar ee, biz bugünlerde video çekemeyiz. Biliyorsunuz ders.
Arkadaşlar tablet bozulmuştu. Uzun zamandır video çekemiyorum.
Bu daha dün taktık. Dün oldu.
Arkadaşlar kazanıyoruz işte böyle.
O da çok hasta için video çekemedik.
Kazanıyoruz. Evet arkadaşlar. Bir sürü oyun bulmaya çalıştık. Tabi.
Buluyoruz. Bir bakıyoruz şey elle oynanmıyor.
Evet arkadaşlar.
O da bilmiyorlar. Öyle oynamıyor.
Biraz kasıyor ama ben kırmızı olduğumu unutmayın sürekli. Ben kırmızıyım. Bombalar niye?
Au. Hiç diken bölümü sevmiyorum.
Yok, kaybedeceğim. Kanka beklesem mi burada? Kazandım.
Kazandı.
Evet arkadaşlar, nasıl kral bir hareketle kazanmışım.
Hadi.
Öleceğim ha. Hadi video vurmuş. Arkadaşlar uzun zamandır video çekmediğimi söylemiştim.
Doğru.
Arkadaşlar yeni bir silah alabiliriz belki şu an.
O para veriyorlar bize. Tamam. O artık şeyle yumrukla vurabiliyor muyuz ayakla? Hayır. Onunla bak. Şuraya bir dakika gel abi. Bunlar var ya yani şöyle. Bunu böyle bunlar bu, bu şekilleri yapabiliyorsun.
Hayır.
Evet. Yap. Ayarlar. Müzik.
Arkadaşlar Türkçe yapabiliyor muyum? Türkçe var mı?
İngiliz.
Hadi. Bir daha bas.
Tamam çıkıyorum.
Neyse.
Arkadaşlar bir şey alabiliyor muyuz bakıyorum.
O da bak kaçtı. Oha. Bin, bin iki yüz müydü o? bin iki yüz.
Arkadaşlar on bin ne yani? Alabiliyor muyuz? Alamıyoruz.
Az kaldı, az kaldı.
Şu, evet arkadaşlar.
E, iki bin lira kaldı. Yok, iki binden dokuz çıktı. yedi bin, yedi,
Arkadaşlar yuk yukarı çıkan okla e, söylemeyi unuttum. Yukarı çıkan okla.
yedi bin dört yüz kaldı. yedi bin dört yüz gerek. Yok. yedi bin dokuz yüz, yedi bin dokuz yüz dört.
Arkadaşlar bu ne diyor?
yedi bin dokuz yüz doksan. Ay. Ya yedi bin dokuz yüz doksan. Ben ne diyorum ya? İki, iki bin dokuz yüz, iki bin doksan dört.
Yo arkadaşlar kaybettim. Ya bu ya.
iki bin doksan dört.
Arkadaşlar video Çınar matematik bilmiyor kesinlikle. Beni seviyorsanız. İhtiyacım var. Ya yapma sen esas. İki tek zaten buraya aldı. Arkadaşlar kazanıyoruz. İkiye tek yeneceğiz herhalde. Gördüğünüz üzere yendik.
Buldum. iki bin dokuz yüz doksan dört gerek.
Arkadaşlar yirmi dört seviye olmuşuz.
Yuh.
Kar doksan sekiz mi lan bu?
Ay pardon.
Ay bin doksan sekiz, bin doksan sekiz.
Elindeki mi?
bin doksan sekiz böyle saçma.
Rastgele çıkıyor. Gitsin ya Merbut.
Ya olamaz arkadaşlar.
Ölemez. Arkadaşlar bugün az video çekeriz. Böyle az dakikalı.
Evet arkadaşlar. Çünkü hafta sonu olduğu için.
Bayağı bir ödevler gönderiyor.
Havada ateş ediyorum ya.
Ben niye yapamıyorum abi?
Bu nasıl bir şey? Arkadaşlar bu son tur olabilir.
Uy! Son turu oynayalım.
Arkadaşlar on, on bin olana kadar şey oynuyoruz.
Bitirelim. Ben. Daha çok var ama.
Ya ne? Çok yok daha ya.
sekiz yüz gerek bir de. Daha.
Arkadaşlar hayır hayır diken.
Dikenleri sevmem. Söyleyeceğim. Söyleyeceğim yapımcısına dikenler kapatsın ya.
Kapatabiliyoruz ama biz. Arkadaşlar kaybediyorum. Arkadaşlar yardım edin.
Aa.
Dileklerde bulunun.
Ha? Bir kere de ben son tur oynayabilir miyim ben?
Hayır.
He?
Arkadaşlar bilmiyorum.
Hayır, son tur ben oynayayım.
Arkadaşlar son tur Çınar oynuyor.
Ver bakayım abi. Ben oynuyorum. U M P'ye go'ya bastık.
Arkadaşlar daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız abone olun. Abone olmayı unutmayın.
Like ve abone. on beş like gelirse beynim patlaması gerek.
Bana gelmiyor işte.
Gelmiyor, atmıyorlar like.
Arkadaşlar uzun bayağı bir iki ay olmuştur sanırım.
Ben burada kalacağım.
Evet mantıklı.
Ben burada... O ne biçim öldürüştü?
Arkadaşlar ben aldım.
Şu tur bitene kadar. Çünkü biz turu kapatamıyoruz. Tur bitene kadar. En son tur ben aldım.
Ölür onlar. Oh my god.
Bunu ben
Hayır.
ya ya. Ben kendim video çekerim bir gün. Sabah yarın değil arkadaşlar, yarın değil ondan sonraki gün çekerim. Yarın çünkü öğlen başlıyor dersim, iki buçukta çekemem.
Arkadaşlar kaybettim.
Bir de şarj sıkıntısı var.
Arkadaşlar bu kadar olsun bizden. Saat.
Like ve abone sakın, like ve abone olmayı sakın unutmayın.
Şimdi bir sessizlik. Ezan okunuyor.
Unutursanız küserim.
Küsme.
Tamam. Şaka yaptım.
Atmak zorunda değilim. Arkadaşlar ezan okunuyor. Ben de bitiriyorum bu arada.
Bay bay.
Görüşürüz.
Hadi kapatma.
Bu arada arkadaşlar bu arada elinize yıkayın, sonra Ege izliyorduk ee, diyorsunuz. Annenize babanıza virüs oluyorsunuz. Sonra da benim kapıma geliyorlar. Onlar da virüslü tabii oluyor. Sonra da evet sonra ben de virüslü oluyorum.
Gelip kızıyorlar bize.
Çünkü kapının önünde herkes virüslü. Hadi görüşürüz o zaman. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayın.